Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Evvela hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Mevla Teala bu güzelliklerin tamamını Türkiye'de ve tüm dünyada yayılması nasip eylesin. Mevla bu yolda çalışan bütün kardeşlerimize, bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza, ahbaplarımıza, bütün hocalarımıza yardım eylesin. Başarılar nasip eylesin, muvaffakiyetler nasip eylesin. Şunu söylemek istiyorum. Bugün açık söylüyorum, jüride olmak istemezdim. Hakikaten çok zor ya. İnsan bakıyor şimdi hangisini, hele hele şu çocuklarla alakalı hangisini seçeceksin? Şunu desen, şu desen, hakikaten çok zor. Ama en netice bunun illa birisi birinci olacak. Hocamız zaten baştan söyledi, hepsi birinci. Çocuklara onu söylüyorum, oğlum daha neyse hoca sizi hepinizi birinci ilan etti. Daha ne konuşuyoruz tamam da. Ama tabii bu işin bir kuralı var. Bir en netice notlar ayarlanacak. O yüzden bu zor günde, zor yarışmada bu işi organize eden, takip eden, seçen hocalarımıza huzurunuzda teşekkür ediyorum. Edelim değil mi arkadaşlar? Allah hepsinden razı olsun. Çok kıymetli hocalarımız. Allah razı olsun. Kıymadılar, kırmadılar bizleri. Geldiler buraya kadar. Vakitlerini bu işe ayırdılar. Zaten bu işi seve seve yaparlar. Böyle şahidiz. Allah kendilerinden razı olsun. Mevla Teala inşallah onlara da güzel bir nesiller nasip eylesin inşallah. Bereketli nesiller nasip eylesin. Hoca kardeşlerimize ve hafız talebelerimize gerçekten teşekkür ediyoruz. Çok duygulu anlar yaşattılar bize. İnsan dinledikçe zevk alıyor. Hakikaten her bir talebe çıktığında bir heyecanım artıyor. Bir, ben Aralık ayından beri bunu her hafta takip ediyorum neredeyse. Bütün yarışmalara neredeyse, neredeyse bütün yarışmalara katıldım. Ama her yarışmacı çıktığında, hele hele talebelerden, hoca arkadaşlarım da aynı, İnanın heyecanım bir o kadar daha artıyor. Ya ne kadar kıymetli ifadeler, kıymetli sözler, tatlı ifadeler. Aynı konu anlatılıyor ama anlatış tarzı değişik olduğu için biraz daha insanın heyecanı artıyor. Şükürler olsun. O yüzden hoca kardeşlerime, hafız kardeşlerime hepsine teşekkür ediyorum. Allah'ım başarılarının devamı nasip etsin. Bu yolda yavrularını yetiştiren anne babalara da hakikaten teşekkür ediyorum. Ama gerçekten çok duygulu dakikalar yaşıyorlar. Burada annelerini babalarını görüyorum, onları takip ediyorum. Heyecan var. Ama şunu bilmek lazım. Hakikaten hepsi mükemmel. O yüzden üzülmek yok, daralmak yok. Kazanan diyorum ben her zaman söylerim. Kazanan Fatih Medreseleri.
Hangisi kazanırsa kazansın. Kazanan Fatih Medresesi. Şükürler olsun. Elhamdülillah güzel bir yarışma oldu. O yüzden heyecanımızı dindireceğiz inşallah. Sonuçları bekleyeceğiz inşallah. Ama bileceğiz ki her türlü kazanmış oluyoruz inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Bununla alakalı şunu da söylemek istiyorum. Tabii ben hocalarımı takip ediyorum. Uzatmayı da sevmem. Zaten maksat anlaşılmıştır. Ama şunu da söylemek istiyorum. İnanın bu işin mükafatını inşallah hep beraber Mevlamızdan cennet ve cemalini isteyerek, dilenerek, kazanarak elde edeceğiz inşallah. Ama bu güzellikler sadece Kavacık'ta değil, Türkiye'de ve tüm dünyada olmasını arzu edeceğiz Mevlamızdan. Niye olmasın ya? Niye olmasın? Rahmetli İhsan dedem Allah rahmet eylesin. Öyle derdi. Evladım derdi. İngiltere'nin bir köyünde bir kafire La ilahe illallah niçin söylettirmeyelim derdi ya. Gerçekten bu programları oralarda ve diğer dünyanın her tarafında niye yapmayalım ya? Niye sevdirmeyelim? Niye yaşamayalım? Niye yaşatmayalım? Allah'ım bu yolda hepimize başarılar nasip etsin. Hepimizi muvaffak eylesin. İnşallah başaracağız. Olmaz mı? Olur be. Sizinle olur. İnşallah. Bununla beraber tabii ki şunu da söylemek istiyorum. Bu sabahleyin de cemaate söyledim. Her hafta maçlar var, doğru mu? Hiçbiriniz demiyorsunuz ha. Ne? Ya bu hafta yine maç var diyen yok. Hatta ne diyor? Aa maç varmış filan. Mübarek adam. Şu var bu var filan hiç değerlendirmede o filan diyorsun veya olur diyorsun. Ama Türkiye hatibini seçiyor. Yarışmaları üç dört aydır devam ediyor bu. İnanın bugün var ya zor söyledim cemaate. Sabahleyin cemaate bağlayarak söyledim. Niye? Ya bu akşam, ya hoca her akşam da Türkiye hatibini seçiyorum olurmuş diyecekler diye korktum. Ne alakası var ya? Her akşam olsun diye. İnsan zevk almalı, zevk almalı. Daha ne istiyorsun? Allah'ın kelamını dinledin. Allah'ın ifadelerini dinledin. Peygamber sözlerini dinledin. Zevk alman lazımken ufacık çocukların ifadelerinden ağzından çıkan ifadelere bereketi dinledin. Zevk alman lazımken dışlamak bize yakışmaz. Allah hepimizi muhafaza etsin. Siz dışlamadığınızı gösterdiniz. Burada izlediniz elhamdülillah. Allah'ın bu güzelliklerinizin tamamını artırsın inşallah. Bereketinizi artırsın inşallah. Ama tekrar ediyorum.
Bu kalabalıklar yetmez. Milyonlara, milyarlara ulaşacağız inşallah. Allah bu yolda gayretimizi artırsın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu yolda nasıl çalışmamız gerekiyorsa Mevla Teala o çalışmayı hepimize ikram eylesin, ihsan eylesin. Ancak son olarak şunu da söylüyorum. Çocuklar bir şey söyledi biliyor musunuz? Dediler ki, ben bunu aslında kolay kolay söylemem ama olsun, bir muhabbet olsun. Hocalarımı takip ediyorum, canını sıkmayın. Çocuklar dediler ki çocuklar, Fatih medreseleri eğitir, öğretir, yaşatır. Doğru mu? Ben de ekliyorum. Aynı zamanda zıplatır. Hocam o ne demek ya diyor adam. O da şu, bu çalışmaları gören ve rahatsız olan bir takım insanlar, onlar da ne yapar? Rahatsızlığından dolayı zıplar. O yüzden bunlar da önemli değil. Allah güzel çalışmalar, güzel muvaffakiyetler hepimize nasip eylesin inşallah. Bütün camiamıza da güzel kardeşlik yapmayı ikram eylesin, ihsan eylesin. Mevla hepinizden razı olsun.